Çok güzel yemek yapıyor.
Vay vay vay. Toz Metin'in oğlu.
Hepsi bende. Bir kartal edasıyla yarışıyorum ben.
Bu menü asla kazanamaz.
Bu arada evde yemekleri o gün yaparmış.
Ben sadece yiyor zannettim.
Ya biraz klasiklerden yapmayı bildiği şeylerden
Ne yapsaydım, sabah kalkıp e, balkona tarhana mı serseydim?
Düğününüzde de herhalde paçanga böreği gelmişti.
Yok, benim düğünümde pasta kurabiye dağıtıldı.
Aynı sizin gibi hareket edeceğim.
Tamam, okey.
Yemeği değerlendireceğim.
Ben yemeği değerlendiriyorum. Seni değerlendirmiyorum ki. Güzellik salonu değil ki burada.
elli tane oğlum olsa bir tanesini almam ben seni.
Allah'tan böyle olmalı değil mi? Böyle olmalı. Duvarına vurayım aynı şey olmalı.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.